Bak. Oo İrem. Oo. Allah'ım inşallah biri, biri yoktur inşallah. Oo.
Odanı kapattım. Kapattım. Hazal'a video atmam lazım.
Evet. Merhaba. Çekim.
Valla yangın biz e, normalde kapı, kapı komşuyuz da.
Aha.
E, pencereden gördük.
Aha.
E, itfaiye aradık. İtfaiye erken saate geldi.
Aha. Aha.
Müdahale etti. Allah'tan temennimiz kimse yok evde.
Aha.
Yani maddi zarar vardı. Başka bir şey. Vallahi onu biz göremedik de. Yani sorduğumuza göre evde kimse yoktu. Yangın başladıktan sonra içeri girenler oldu da itfaiye gelmeden önce.
Aha.
Çünkü her tarafta duman çıkıyordu.
Aha.
E, itfaiye varmadan daha yetişmeden de daha doğrusu yangın ateş pencereden çıkmaya başladı.
Aha. Aha.
Hafif de bir patlama sesi de oldu da ama içeride ne patladı onu bilemedim.
Aha. Anladım.
Yani pencereler açıldıktan sonra yangın hemen gürlemeye başladı. Çünkü oradan hava alınca e, yangın bayağı gürledi. Allah'tan çok şükür maddi hasarla atlattık.
E, evde kimsenin olmaması en büyük şansımız.